Değerli Komün T V izleyicileri, herkese merhaba. Bugün Halkların Demokratik Partisi Parti Sözcüsü Sayın Ebru Günay ile birlikte sevgili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun tutuklanması ve H D P'nin kapatılması istemiyle açılan davalarla ilgili bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Ee, sevgili Ebru Günay, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi partinizin Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu hakkında verilen cezai hükmün kesinleşmesi ardından e, Gergerlioğlu önce mecliste daha sonra da evinde darp edilerek gözaltına alındı ve arkasından da tutuklandı. E, bu sürecin de tabii H D P'nin kapatılması istemiyle ilgili bir konsept olarak birlikte yürütüldüğünü aslında bizler biliyoruz. Şimdi Anayasa Mahkemesi H D P'li Faruk, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilinin düşürülmesinin iptali talebiyle yapılan başvuruda aldığı ret kararının gerekçesini de açıkladı. Önce ben e, müsaadenizle Ömer Faruk Gergerlioğlu ile ilgili bir soru sorarak başlamak istiyorum. Bu aşamadan sonra gelişmelerin ne yönde gerçekleşmesini bekliyorsunuz? Yani Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun darp edilmesi, tutuklanması ve devamında takip eden süreçte.
Ya öncelikle şunu söyleyelim. Ömer Faruk Hoca e, maalesef ilk tutuklanan milletvekilimiz olmadı. Biliyorsunuz aslında geçen Haziran ayında e, sevgili Leyla Güven ve Mustafa Harisoğulları'nın da milletvekillikleri düşürülerek tutuklandılar ve halen cezaevindeler. Ve o dönem aslında Enis Berberoğlu ile beraber düşürdü ama Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu ile ilgili e, tek e, Türkiye tarihinde bir ilke imza attı. E, tekrardan e, meclise dönmesini ve milletvekiline devam etmesi yönünde karar verdi ama e, maalesef aynı e, adalet e, Kürtler ve H D P söz konusu olduğunda maalesef e, tecelli etmiyor. E, Ömer Faruk Hoca'nın e, başvuru, ilk başvurusu reddedildi ve biliyorsunuz aslında e, vekilliği düşürdükten sonra e, alındığı, e, hani tutuklanıp cezaevine götürüldüğü o sürecin tamamında e, hep birlikte bir adalet e, nöbetindeydik. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda gerçekten hukuka uygun bir şekilde bir karar vermesini e, bekliyorduk ve umut ediyorduk. Ama maalesef Anayasa Mahkemesi o kararı e, vermedi. Çünkü e, Anayasa Mahkemesi, e, yani Türkiye'de hukukun e, işte söz konusu H D P e, ve demokrasi güçleri, onun dostları ve e, yol arkadaşları olduğunda maalesef e, kör, sağır ve dilsizleri oynayan bir e, yerden hukuku e, işletiyorlar. E, biz Ömer Faruk, e, Ömer Faruk Hoca'nın durumunda da aslında aynı şeye e, tan- tanıklık ettik. Yani meclisten yaka paça çıkartılması doksanları aratmayacak bir e, görüntüydü. Yani doksanlarda nasıl ki e, o dönemin deplileri meclisten gözaltına alınıp cezaevine götürüldülerse aslında Ömer Faruk Hoca için de e, mecliste aynı e, süreç e, tecelli etti tekrardan. Yani bir tarih tekerrür e, etti. E, tabii e, şu da e, biz hani Ömer Faruk Hoca alındığı zaman da aslında çokça e, ifade ettik.
İşte bir dönemin mağdurlarını oynayanlar bu dönemin zalimlerini e, oynayarak aslında bu dönemin zalimi e, olarak e, bir halkın iradesini gasp ettiler. Ömer Faruk Gergerlioğlu özelinde aslında bir insan hakları savunucusu ve e, her türlü insan e, hak ihlaline karşı mücadele eden e, bir e, siyaset ve bir milletvekili süreci yürüttü. Özellikle de e, son dönemlerde çıplak aramayla ilgili e, yürüttüğü mücadelede e, çok e, hani çok milyonların desteğini gördü. Yani haklılığı e, Türkiye kamuoyunda e, kabul gördü. Biz tabii bu süreç bundan sonrası açısından hani bir adaletin tecelli edip e, tekrardan gelip işte e, halkın vekili olarak e, o mecliste oturmasını e, kuşkusuz istiyoruz. E, gerçi kendisine söylediği üzere sadece onun değil, e, Leyla Güven ve Musa Farisoğlu'nun da ifade ettiği üzere e, işte mecliste bulunmak onları e, milletvekili e, yapmaya karar şey vermez. Halkımız bu yetkiyi sonuçta e, her bir milletvekili arkadaşımıza verdi ve e, tutuklu da olsa milletvekili arkadaşlarımız bunu korumaya, e, yani o halkın vekilliğini yapmaya, sorunlarını dile getirmeye ve sorunlarını daha önemlisi aslında Türkiye zemininde çözmeye karar e, verdiler. Yani Türkiye halklarıyla çözmeye noktasına kararlılıklarını ifade ettiler. Leyla Güven, ben gitmiyorum, burada siyaset yapıyorum dedi. Ömer Faruk Hoca da aslında aynı şeyi söyledi. Ben gitmiyorum, burada siyaset yapmaya devam edeceğim dedi. Tüm e, hani tüm baskı ve zorlara rağmen iktidarın tüm kaçırtma politikasına karşı e, bunu e, yaptılar. E, çünkü e, halkın bize verdiği bir e, bir bir hani bir görev var. Bu görevi yerine getirmek, halka layık olmaktır bizim için esas olan. Yani e, vekilliğimizin bitip bitmeyeceğine halkımız karar verecektir.
Evet, evet. Çok teşekkürler. Şimdi tabii bu süreçle alakalı olarak bir de H D P'nin kapatılması ile ilgili olarak yürütülen bir, e, nasıl söyleyelim, birlikte yürütülen, organize yürütülen bir süreç söz konusu aynı zamanda. Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Bekir Şahin, H D P'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne dava açmıştı. Şahin'in H D P'nin kapatılması istemiyle açtığı davanın, davanın iddianamesinde aynı zamanda altı yüz farklı ismin de aynı şekilde e, siyasi yasak talebi e, vardı. Şimdi başvurudaki usul eksikliklerinin giderilmesi yönünde görüş bildiren Anayasa Mahkemesi, Mahkemesi raportörü, eksikliklerin tamamlanması için başvurunun Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iade edilmesi ya da iddianamenin kabul edilerek eksikliklerin tamamlanması için başsavcılığa süre verilmesi yönünde bir görüş bildirdi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bu süreçte H D P'nin kapatılması kadar Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması da artık ertelenemez bir hedef olmalıdır şeklinde bir açıklamada bulundu. Şimdi benim bu noktada size sormak istediğim iki tane soru var. Bütün bu süreçle ilgili olarak. Şimdi e, yargı süreci, H D P'nin kapatılmasıyla ilgili olarak yargı süreci şu anda ne durumda? Son gelişmeler nelerdir Sayın Günay?
Ya bildiğiniz üzere Anayasa Mahkemesi raportörü bir rapor hazırlayarak raporun iddianamenin iadesi yönünde görüş bildirmişti ve Anayasa Mahkemesi de e, iddianameyi iade e, etti. Tabii iddianameyi usulen, usulen iade ettiği söylense de aslında bizce esastan bir iade de söz konusu. Parti kapatma açısı, parti kapatma ile ilgili e, siyasal partiler kanununda e, bir odak olma e, meselesi var aslında ve e, aslında Anayasa Mahkemesi, hani basına ya, e, yansıyan kadarıyla söylüyorum çünkü gerekçeli kararını henüz açıklamadı ve bize de bildirilen bir gerekçeli karar yok.
Hı hı.
Bizler de ilk edindiğimiz bilgiler üzerinden bu değerlendirmeleri yapıyoruz ve Anayasa Mahkemesi e, odak olma halinin gerçekleşmediğini söylüyor. Dolayısıyla aslında parti kapa, H D P ile ilgili parti kapatma kararı e, esasında e, konusuz kalmıştır. Dolayısıyla e, bugün itibariyle yapılması gereken iddianamenin iadesi evet önemli ama yetmez. Esas olan bu dosyanın tümden kapatılması ve tümden Türkiye gündeminden çıkartılması. Çünkü sonuçta H D P'nin kapatılması artık bir Türkiye meselesi. Yani Türkiye'deki anayasal düzenin korunması anlamında bir mesele ifade ediyor. Çünkü mesela siz de söylediniz, Bahçeli çok rahat Anayasa H D P'nin kapatılması ve Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması gerektiğini söylüyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi anayasal denetim yapan bir kurumdur. Dolayısıyla e, anayasal düzenin bozulmasını tehdit eden bir küçük ortaktan e, söz ediyoruz. Yani e, do, dolayısıyla e, Türkiye'nin demokrasinin, anayasal bir devlet olmasının da e, gücü ve sırrı H D P'nin e, siyaseten e, siyaset yürütmesinde ve Türkiye'de e, hani o, siyasetine hala devam ediyor olmasıyla e, doğrudan orantılı. E, çünkü Anayasa Mahkemesi, evet bizim de eleştirdiğimiz kararlar oldu ama Anayasa Mahkemesi anayasal düzen açısından bir zorunluluk ve e, gereklilik. Yani bu e, bunu kapatmayı dahi gündeme alma cüretini göstermek, bunu söylemek e, doğrudan anayasal düzeni tehdit etmek ve aslında bir hani bir milliyetçi söylem üzerinden yine bulundukları yerden o iktidarın verdiği güç ve kendini kaybetmişle esasında bir anayasal kaos yaratma halini ortaya çıkartır ki bu Türkiye toplumu açısından kabul edilebilir bir durum değil. Dolayısıyla hani geldiğimiz aşama itibariyle dediğim gibi iddianamenin iadesi önemli ama yetmez. Dosyanın tümden kapatılması Türkiye demokrasisi açısından elzem bir konu. Çünkü H D P'nin siyaseti, H D P'nin temsil ettiği e, hani e, hem geldiği siyasal gelenekler, bileşenleri ve toplumsal kesimleri itibariyle söylüyorum, e, Türkiye'de e, asla e, de, seçim denklemi, özellikle seçim denklemi dışına itilemeyecek, asla Türkiye demokrasinin dışına itilemeyecek bir denklemi ifade ediyor ki e, bu, bu nedenle mesele artık H D P'nin meselesi olmaktan çıkmış bir Türkiye demokrasi meselesine e, dönmüştür. Dolayısıyla tüm demokratlar, tüm Türkiye, Demokratik Türkiye ve e, kamuoyunun buna e, duyarlı olmaya e, buradan belki sizin e, kanalınız aracılığıyla davet etmek isterim tekrardan.
Evet, gerçekten buna bir şekilde demokrasi sınavı da diyebiliriz. Ee, haklısınız.
Kesinlikle.
Evet, peki şimdi son sorumu size sormak istiyorum. Ee, şimdi partinizin kapatma davasına karşı izleyici, izleyeceği, izlediğiniz stratejileri sormak, öğrenmek istiyorum aslında. Kapatma davası karşısında hangi politikalar, kapatma davasının karşısında aslında hangi politikalarla duracaksınız? Nasıl bir mücadele biçimi geliştireceksiniz?
Ya bizim bu konudaki en büyük ve tek vazgeçilmez yolumuz direnmektir ve mücadele etmektir. H D P'nin geldiği gelenek de bunu gerektirir. Üzerine kendisini inşa ettiği, bugün Türkiye demokrasisinde hani yoluna ışık tuttuğu gelenekler de bunu böyle bir miras bize bıraktı ve aslında biz bu konudaki yol haritamızı daha çok Nevroz alanlarındaki kitlelere, Nevroz alanında özgürlük sesini yükselten milyonlara dönerek belirledik zaten. Aslında o gün H D P'nin Nevroz alanları bu, bu yıl ilk defa daha tarihi bir misyonla H D P'nin kapatılmasına karşı bir özgürlük talebi olarak kendisini gösterdi. Dolayısıyla bizim de gücümüz halkımızla bir arada olmak, bunun gerekli olarak her koşulda, her zeminde mücadele etmeye devam etmektir. Yani sonuçta H D P üç harften ya da birkaç tane binadan oluşan bir yer değil. H D P bir ruhtur, H D P bir fikriyattır. Bu fikriyatı yaşatmak, onun gereklerini, bu fikriyatın gereklerini hayata geçirmektir bizim için mücadele hattımız. Bu konuda da her türlü mücadeleyi yürütmeye devam edeceğiz. Zaten aslında bu sürecin, bu süreçle beraber hatırlarsanız hem kadın meclisimizi hem de parti meclisimizi toplayarak çok önemli kararlaşmalar ve değerlendirmeler de yaptık. Yani bu hattı yeniden bir buna karşı bir mücadele hattını bütün parti organlarıyla bunları gerçekleştirdik. Son olarak iki gün önce il eş başkanlarımızla bir toplantıyı gerçekleştirdik. Aslında şunu gördük, bütün il ilçe organlarımızda, parti meclisimizde, kadın meclisimizde bu konuda gerçekten muazzam bir kararlılık ve bir umut vardı. Herkes Nevroz'dan aldığı coşkuyla mücadele etmeye devam edecek ve önümüz bir Mayıs. Bu, bu ruhla bir Mayıs'a gidip tekrardan daha güçlü bir mücadele hattını örmeye devam edeceğiz.
Peki, Sayın Günay, bütün açıklamalarınız, bütün bu koşturma içerisinde değerli vaktinizi ayırıp sorularımıza cevap verdiğiniz için sizlere Komün ailesi olarak, Komün T V ailesi olarak çok teşekkür etmek istiyorum. E, mücadelenizde başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler, hoşça kalın.